Gümüşhane Özel Harekat Şube Müdürlüğü olarak meskun mahalde ve arazide örgütün dağ yapılanmasına aman vermemek için 7 gün 24 saat Özel Harekat Şube Müdürlüğü olarak milletimizin, vatanımızın emrinde görev yapmaktayız. Kar kış dinlemeden Polis Özel Harekat Şube Müdürlüğü olarak bayan personellerimizle birlikte görev yapmaya devam etmekteyiz. Bu zorlu koşullar bize engel olmamaktadır. Örgüte aman vermeyiz, fırsat vermeyiz. Görevimizi layıkıyla yapmaya devam edeceğiz.
Çok istiyordum. Böyle bir kurs açılınca da hemen başvurdum, kazandım. Zorlu bir süreçti ama başardık diğer devrelerimle beraber. Şu an yeni başladım göreve ve ayağımızın tozuyla araziye geldik teröristlerin peşine. Gayet mutluyuz. Onurlu ve gururlu bir meslek. Bu mesleği yapmaktan da çok mutluluk duyuyorum. Zor ama yapılamayacak bir şey değil. Üstesinden gelebiliriz ve geldik de. Biz de kadın özel harekat olarak diğer görev arkadaşlarımız gibi her zaman vatanımıza hizmet etmeye hazırız.